İyi akşamlar Ayşegül Hanım. Varsa çöpünüzü alayım.
Tamam, getiriyorum.
Kusura bakmayın. Beyefendi şey deyince...
Önemli değil.
İyi akşamlar.
Mümtaz'a gitmişsin bugün.
Evet, gittim.
İçin rahat etmedi tabii değil mi? Biliyorsun benim o rüşveti almadığımı.
Tabii ki biliyorum. Ama sen bu kadar çabaya değer misin onu bilmiyorum.
İçecek bir şey var mı ya?
Çamaşır suyu var.
Aa, en sevdiğim.
Yalnız hepsini bitirme, yarın temizlik yapacağım.
Practice is a wonderful and ancient remedy for the stress and anxiety of modern life. It can help us develop strength, clarity, and stability in our minds, and also help us to live in a less
Niye geldin?
Gidecek başka bir yerim yok.
Kusura bakma, burada sana yer yok.
Hep böyle mi devam edeceğiz?
Yok, sen devam et. Ben burada gayet iyiyim.
Benim için endişelendiğini sanıyordum.
Gayet iyi görünüyorsun. Yaşıyorsun sonuçta bak.
Nefes alıp veriyor olmam yaşadığım anlamına gelmiyor.
Ne anlama geliyor?
Mutsuz oldum. Mutsuzluk iki aşığa ne kadar çok yakışıyor değil mi?
Biz aşık değiliz. Niye biliyor musun? Çünkü sen hödüğün tekisin.
Sana hiç daha önce kızınca çok güzel olduğunu söyleyen olmuş muydu?
Hayır.
Zaten sadece gülünce güzel oluyorsun.
Your eyes are open with a soft downward gaze towards the body in this way. Begin to pay attention to your breathing and
Bana bakmayı keser misin?
In this case, it's natural breathing, not pranayama or any other breathing technique. You just bring your awareness to your breath. Here again, there's a light touch.
Benim gitme vaktim geldi galiba artık.
Poyraz dur.
Relax, emptiness of the breath
Bak. Bana söylediğin yalanları affedebilirim. Beni kaybetmemek için söylediğine gerçekten inanıyorum ama ne olur. Ne olur babamla görüşme.
You're thinking of your relationship, work,
Ayşegül.
strong mess. Whatever your thoughts are, you notice
Mecburum.
Neye mecbursun ya? Söyle bana bak, ne söylersen inanacağım ama neye mecbur olduğunu söyle.
Hayatımı geri almam lazım.
evaluation, just
Bak bana birazcık zaman ver. 2-3 hafta bilemedim bir ay. Ben her şeyi yoluna koyacağım söz.
Bak bu çok karanlık bir dünya. Başına bir iş gelir, inan bana gelir.
Biliyorum Ayşegül. Her şeyi biliyorum. Her şeyin farkındayım. Sen sadece bana güven. Sonra sen ne istiyorsan yaparız. Sinan'ı da alır gideriz buralardan.
Nereye gideceğiz?
Dünyanın öbür ucuna gideriz. Gerekiyorsa babana bile anlatırız her şeyi. Ama şu an sadece birazcık zamana ihtiyacım var. Lütfen.
Korkuyorum.
Yani haklısın. Ne diyebilirim? Karşında her şeyi berbat etme konusunda olağanüstü bir yetenek var. Ben olsam ben de korkarım.
Poyraz, ben böyle yaşayamıyorum. Aklım hep sende. Ben adam gibi uyuyamıyorum bile.
Aklın bir önemi yok. Kalbin bende olsun yeter.
Hı.
Barıştık mı?
Affetmedim seni hala. Hadi git artık.
Yarın Sinan'ın velayet davası var. Gelecek misin?
Bilmiyorum.
Orada görüşürüz.
Sefer? Ne yapıyorsun burada?
Baba bizi affetti.
Biliyorum. Çok sevindim. Sen niye geldin peki?
Geçen gün aramızda ufak bir tatsızlık olduydu ya. Biz de çok gergindik. Sana da istemeden sesimi yükselttim. Sonra çok içime oturdu. Onun için hani ufak bir rot balans bayarı.
Bu ne?
Ya aslında çiçek alacaktım. Sonra düşündüm. Bir iki güne solar, hiçbir işe yaramaz. Malum havalar da soğuk. Yani işte gribe nezleye iyi gelir diye portakal gibi falan. C vitamini.
Çok incesin.
Sağ ol. Tekrar kusura bakma.
Sefer, önemli değil. Arkadaşlar arasında olur böyle, geçer sonra.
Tamam, ben gideyim o zaman. İyi geceler.
İyi geceler. Yarın görüşürüz. Ha, portakallar için teşekkürler.
Arkadaş diyorsun yani. Arkadaş.